Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü uzaktan eğitimimizde siyah-beyaz kurabiyeler yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi tanıyalım. Borcamımız, yapışmasın diye içine yağlı kağıdımız var. Keseriz diye bir tane bıçak, belki açarız diye küçük bir merdane, kakaomuz iki renk yapacağımız için, margarinimiz, sıvı yağımız, pudra şekerimiz, iki tane yumurtamız, vanilyamız, kabartma tozumuz ve unumuz ve karıştırma kabımız. İlk olarak sıvı malzemeleri ekliyorum. İlk olarak sıvı yağ atıyorum. Daha sonra ise yumurtamı atıyorum. Yumurtamı da koydum. Ne kadar güzel karıştırırsak o kadar güzel olur. Ve margarinimizi atıyorum. Bunları iyice yediriyorum. Daha sonra ise katı malzememizi atacağız. Pudra şekerimizi, vanilyamızı, kabartma tozumuzu daha sonra atacağız. İlk olarak beyaz şeklinde yapacağım. Daha sonra yarısını ayırıp diğer kısmını kakao yapacağım. İyice eritiyoruz yağımızı. Evet, margarinimiz eridi. Oda sıcaklığında bekletirsek margarinimizi daha iyi olur. Şimdi pudra şekerimizi ekleyebiliriz. Pudra şekerimizi attık. Bir paket vanilyamız. Ben bunu daha önceden açmıştım. Vanilyamızı da atalım. Kabartma tozumuz. Şimdi iyice yoğuralım. İyice yedirdikten sonra unumuzu artık eleyerek ekleyebiliriz.
Evet, unumuzu alalım yanımıza. Hem bir yandan ekleyeceğim hem bir yandan yoğurmaya devam edeceğim. Tam kıvamına gelmeden hamurumuzu ikiye ayıracağız. Çünkü yarısını kakaolu yapacağımız için kakao da ekleyince sert olmasın diye tam kıvama gelmeden ikiye ayıracağım. O yüzden dikkat, kıvamına dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvama geldi. Şu anda bunu ikiye böleceğiz. Şunun yarısını kakao yapacağım. Kakao kısmını biraz az yapacağım. O yüzden çok kısmını şöyle ayırayım. Alıyorum kakaomu, daha önceden ayırmıştım. Üzerine döküyorum. Bakalım, ona göre biraz daha dökerim rengine göre. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvama geldi. İlk olarak kahve çekirdeği yapalım. Kakaoluda. Önce yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Sonra azıcık yana doğru yapıyoruz. Bunu koyalım. Bir de bunun beyazını yapacağım şimdi. Bunu da aynı şekilde yuvarlıyoruz.
Onu da koyuyorum yanına. Evet, beyazını da yaptık. Üzerlerine şekil verebiliriz artık. Kürdanımızı alıyoruz. Bu şekilde ortasına bastırıyoruz. Evet, diğer şeklimize geçelim. Önce küçük küçük toplar yapıyoruz. Çiçek yapacağım. Siyah toplar. Önce siyahları yapalım. beş on tane yapacağım. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra beyazlara geçebiliriz. Biraz da beyaz yapalım. Evet, şimdi çiçek yapabiliriz. Önce ortada siyah, yanlar beyaz yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet, şimdi biraz daha beyaz top yapalım. Şimdi tam tersi olan ortası beyaz, etrafı siyah çiçek yapalım. Evet, başka şekilde geçebiliriz. Şimdi alalım hamurumuzu. Bu sefer açacağız.
Merdaneyle deneyeceğim bu sefer. Ortasına da hemen kakao ile şey yapalım. Elimizle bunun ortasına koyuyoruz. Yavaşça katlıyoruz. Bu şekilde. Elimizi düzeltiyoruz. Bıçak yardımıyla önce şu ucunu ayırıyoruz. Sonra diğer ucunu. Sonra dilimler halinde kesiyoruz. Bu şekilde. Bunu da koyabiliriz artık. Son bir şeklimizi daha yapalım. Önce beyaz alalım. Bunu da elimizle yapacağız. Aldık. Yuvarlıyoruz. Koyduk tezgaha. Elimizle açalım. Bastırıyoruz güzelce. Aynı şekilde yine siyah aldım. Onu da yuvarladım. Onu da açıyorum. Elimle. Daha sonra siyah alıp hafifçe beyazın kenarına koyuyoruz. Şu şekilde olacak. Bunu da güzelce rulo yapıyoruz. Bıçak yardımıyla kesiyoruz. Bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dört şekilde yaptım.
Daha farklı şekillerde siz de yapabilirsiniz. Geri kalan bütün hamurlarımızı bu şekilde yapacağım ya da daha farklı şekillerde yapacağım. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim. Siz de farklı şekillerde yapabilirsiniz. Hemen tabağa alalım. İki tane çiçek alalım. İki tane kahve alalım. Kahve çekirdeği. İki tane burgulardan alalım. İki tane de bundan koyduk, koyalım. En sonunda damamızı koyalım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yaptım. Siz de farklı şekillerde yapabilirsiniz. Fotoğrafın videolarını bana atabilirsiniz. Evde kalın. Hoşça kalın.